Yaşama sevincini kaybetmek istemeyen Hatice Hanım'ın acılarla dolu hayat hikayesi.
Ya birdenbire oldu zaten, anlayamadık.
Tabii bir süre sonra bu insan bunalıma giriyor evde tek başına.
Ondan sonra babam zaten kendini toparlayamadı. Üç ay sonra o da kanser oldu.
İnsan hayaliyle yaşıyor. Bazen karşımdalarmış gibi hissediyorum.
Yapayalnız kalan Hatice Hanım gecekonduda tek başına nasıl yaşıyor?
Nasıl kalacaksın dedi. Korkarsın. Bazen en ufak bir çıtırtıda bile insan ürkebiliyor yani.
Oo eyvah. Bak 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 vuracak bak. Bayağı büyükmüş.
Kadir Usta, Allah yardımcınız olsun. Bu evde işimiz çok zor.
Evet.
Karnını bile zor doyurduğunu söyleyen ev sahibimizin mutfağı ne durumda?
Terliksiz dolaşamazsınız zaten. Tezgahım zaten şu an berbat durumda.
Burada bütün rutubeti görüyorsunuz. Tamamen çürümüş. Geldiği kadar haklısınız.
İnsan aç karnını zor doyurunca bunları yapmak da çok zor oluyor.
Haklısınız.